Sizce bir insanın çok yönlü olması mı daha güzeldir yoksa tek yönde başarılı olması mı?
Yakışıklım, sakal olmuş. Adnan abine benziyorsun. Güzel olmuşsun. Tipinde çok iyi. Bayağı güzel saç tıraşında olmuş. Yüzünde kişilikli, güzel bir insansın. Allah güzelliğine seni uzun ömürle, imanla yaşatsın. Cennette de kardeş etsin. Tabii ki çok yönlü olmak iyidir. Tek yönlü garip oluyorlar. Mesela kulak burun boğazcı birine karşılaşıyor. Ya diyor burun gibi adamsın diyor. Kulağın ne kadar güzel diyor. <laughs> Yani yemek yerken de çorba kabını kulağa benzetiyor falan. Yani böyle <laughs> bu derece olmaz mı? Korkunç bu böyle. <laughs> Ya bir insan çok yönlü olması lazım. <laughs> Ya avukat var adam neye baksan hukuk gözüyle bakıyor. <laughs> Ya tipinden falan akıyor adam. Başka bir konu yok. Sabah hukuk, akşam hukuk. Yani şimdi hakimlere girmeyeceğim. <laughs> Ya bir kısmı için diyelim tabii, hepsi için demeyelim. Mesela kasap hemen daha tipinden belli oluyor ya. <laughs> Ya bu nedir ya tek yanlı böyle. <laughs>